Merhaba sevgili gençler. Yeni eğitim öğretim yılınız hepinize kutlu olsun. Ee, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, şimdi arkadaşlar e, bu, bu yıl şunu yapacağız. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim sezonunda hız yayınları e, ders işleyiş e, modüllerimiz var. Bu modüllerden size e, sırayla A Y T konularından başlamak üzere dersleri işlemeye başlayacağız. Şimdi bakın, birinci dersimiz vektörler, bakın on birinci sınıf konusu, aynı zamanda A Y T konusu. Ee, başlayalım. Ölçmeye dayalı bir bilim dalı olan fizikte ölçme işlemlerinin sonuçlarını sayı ve birimle ifade ederiz arkadaşlar. Ancak bazı durumlarda sayı ve birimler yeterli olurken bazılarında yetersiz kalıyor. Yani mesela otobüsüm saat iki saat sonra hareket edecek dendiğinde, bakın şurada otobüsüm iki saat sonra hareket edecek dendiğinde acaba ne tarafa doğru iki saat demiyoruz. Yani demek ki burada zaman skaler bir büyüklük, yani yöne ihtiyacımız olmuyor bunu ifade ederken. Bunlara biz skaler büyüklük diyoruz. Bir de vektörel büyüklükler var. Örneğin otomobil önümden saatte yüz on kilometre süratle geçti derken burada tabii sürati kastettiğimizde skaler bir büyüklük oluyor. Ancak e, hız kastedildiğinde aklımıza yön de geliyor. Yani aklımıza bir yön kavramı geliyorsa bunlar vektörel büyüklüktür. Dolayısıyla fizikteki büyüklükler sadece sayı ve birimle ifade ediliyorsa skaler büyüklük, sayı ve birimin yanında doğrultu ve yön bilgilerine de ihtiyaç duyuluyorsa bunlara biz vektörel büyüklük diyoruz. Burada bakın bir bilgi kutusu var. Ne demiş? Temel büyüklüklerin tamamı skalerdir. Ancak skaler büyüklüklerin tamamı temel büyüklük değildir. Hani temel büyüklükler vardı arkadaşlar. dokuzuncu sınıftan hatırlayın. Kısa muz şeklinde ifade ediyorduk. Bunların tamamı aynı zamanda skaler ama her skaler büyüklük temel büyüklük değildir. Şimdi geliyoruz vektörel büyüklüklerle yapılan işlemler, e, skaler büyüklüklerle yapılan işlemler yani matematiksel işlemler gibi olmayabilir. E, örneğin vektörlerin toplanmasında her zaman iki ile üçün toplamı beş yapmaz arkadaşlar. Burada bir vektöre bakalım şimdi. Vektörlerin sahip olması gereken özellikler şekilde gösterilmiş bakın. Başlangıç noktası olmalı bir vektörün, bitiş noktası olmalı, doğrultusu, yönü ve şiddeti yani büyüklüğü olmalıdır diyoruz. Şuradaki K vektörüne bakalım. K, şurası başlangıç noktası. Bakın bu tarafa doğru çizdik. Çizdiğimiz taraf bunun yönü. Ancak doğrultu neresi bakın. Şu vektöre paralel çizdiğim doğrunun tamamı, yani ön taraftakiler ve arka taraftakiler. Bu doğrultunun tamamı doğrultu. Yani yönle doğrultuyu karıştırmayın. Yön e, vektörün şu okun ucunun baktığı taraftır. Doğrultu ise ön ve arkasındaki tüm uzantıların tamamıdır.
Vektörün bitiş noktası burası. Vektörün şiddeti bakın büyüklüğü, yani şunun uzunluğu ne kadarsa o kadar. Her vektörü bir harf ile ifade ediyoruz. Burada da buna K vektörü demiş. Evet, burada bakın K üzerinde ok var ise bu bize vektörün doğrultusu, yönü ve büyüklüğünün hepsini ifade eder. Ancak mutlak değer içerisinde K varsa bu sadece o vektörün büyüklüğünü bize ifade eder. Yani şiddetini. Ya da vektörsüz bir gösterim şeklinde ise sorularda burada da sadece büyüklük bizim için yeterli. Yani şu ikisi skaler, üstteki ise vektörel oluyor. İki vektörün eşitliğine bakacak olursak, iki vektörün eşit olması için yönü, büyüklüğü ve birimlerinin aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Yani hem yönü, hem büyüklüğü, hem de birimlerinin eşit olması gerekiyor. Sadece büyüklük ve birimlerinin eşit olması o iki vektörün eşit olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Devam edelim. Örneğin burada A vektörü ile B vektörü nedir birbirine? Eşittir. Neden eşittir bakalım. Çünkü hem yönleri aynı hem de e, bir büyüklükleri aynı bakın. üç metre bölü saniye, üç metre bölü saniye. Demek ki bunlar hız vektörü imiş. E, ancak burada C vektörü ile A vektörü ya da B veyahut D vektörü diyelim şöyle. D vektörü birbirine eşit değildir vektörel olarak. Ancak vektörsüz olarak yazarsak bu boyu anlamına geliyor. C vektörü D vektörüne eşittir e, diyebiliriz. Veyahut vektör olarak gösterip de mutlak değer içinde gösterdiğimizde C vektörü yine D vektörüne eşittir. Bu ayrımı arkadaşlar dikkat edin sorularda. Bunlarla alakalı böyle sorular geliyor. Bir vektörün tersi ne demek? Doğrultu, büyüklük ve birimleri eşit ancak yönleri birbirine zıt olan vektörlerdir. Mesela burada A vektörü B vektörünün eksilisidir. Yani tersidir. A vektörü eşittir eksi B. Büyüklükleri aynı, paraleller bakın birbirine, sadece yönleri zıt. Yani doğrultuları aynı, yönleri zıt. Ama B vektörü bakın B vektörün ile C vektörünün terslerinin birbirine eşit olmadığına dikkat edin. Yani B vektörünün kendisi aslında C vektörü kadar tersi, yani eksi C diyemeyiz. Ama boy olarak baktığımızda bunu söyleyebilirdik. Yani B vektörü boy olarak C'ye eşittir diyebilirdik. Bir vektörün skaler ile çarpımına bakıyoruz. Mesela arkadaşlar K vektörümüz burada. K'yı ben bir bölü iki sayısıyla çarparsam bu ne demek? K'nın yarısını al demektir bakın. Yarısı. iki K ile çarparsam boyunun iki katını alıyorsun. L vektörü buradaysa eksi L bölü iki tersinin yarısı bakın. Eksi iki L ise tersinin iki katı şeklinde ifade ediyoruz.
Aynı düzlemde bakın birinci örneğimize bakalım. F bir, F iki, F üç, F dört vektörleri verilmiş. Ediz ne demiş? F iki ile F üç aynı doğrultuda mı? Paralel mi arkadaşlar? Evet paralel. Bakın bu da köşegenler üzerinden gitmiş. Hani yönleri zıt olsa bile fark etmiyor. Doğrultuları aynı diyoruz. Aynı doğrultuda. F üç ile F dört eşit büyüklükte. Bakıyoruz F üç arkadaşlar kök iki birim. Ama F dört bir birim. Demek ki eşit büyüklükte değiller. F bir F üçün vektörel olarak üç katı mı? F bir F üçün üç katı zaten, pardon F bir F dördün üç katı mı? Şöyle yazsak doğruydu bakın. F bir, çünkü F bir üç birim, F dört bir birim. F bir üç F dört yazsaydık vektörsüz bir şekilde doğruydu. Ama vektörel olarak bunu yazabilmemiz için bu yanlış bakın arkadaşlar. Yönlerinin de aynı olması gerekiyordu. Dolayısıyla burada vektörel olarak yazdığı için bu da yanlış. F iki F üçün eksi iki katı mı? F iki burada. F üçü ters çeviriyoruz bakın. iki ile çarptığımızda şöyle ne oldu? Bunlar birbirine eşit oldu. Bu da doğrudur. Ediz ve Sibel'in söyledikleri doğrudur. Cevabımız Ceyhan diyoruz. iki ve üç boyutlu koordinat sisteminde vektör nasıl çizilir? Hemen burada arkadaşlar şey üzerinden bakalım. Şurada koordinat sistemine. A vektörümüze bakıyoruz. A vektörünün ucundan dik çektiğimizde A'nın x bileşeninin beş, Y'ye dik çektiğimizde Y bileşeninin dört olduğunu görüyoruz. Demek ki A bileşeni beşe dört vektörüdür. Aynı şekilde B vektörü eksi dörde iki. Önce apsisler yazılır arkadaşlar. Sonra ordinat yazılıyor. C vektörü ise ikiye eksi iki şeklinde ifade edilir. Bu iki boyutlu koordinat sistemi. Peki üç boyutlu uzaya bakalım. Şuradaki A vektörüne dikkat edin. Bu bir evin karşı bu alt köşesinden e, arka üst köşesine çizilen, yani cisim köşegeni diyorlar buna geometride. E, buna dikkat edelim. Yani üç boyutlu görmeye çalışın. Bu A vektörünün x eksenindeki bileşeni bakın üç. En uç noktalara bakıyorsunuz arkadaşlar, bakın burada prizmanın en uç noktalarına. Y tarafındaki bileşeni dört, Z tarafındaki bileşeni beş. Demek ki buradaki A vektörü üç, dört, beş vektörüdür. beş Newton'la on beş Newton arkadaşlar aynı yönde iki vektör varsa bunları skaler olarak toplayabiliyoruz ve e, totalde buradaki bileşke vektörüm yirmi Newton oluyor. Biri sağa biri sola çekerse çıkarma işlemi yapıyoruz. Sağa doğru on Newton şeklinde buluyoruz. Vektörlerin toplamasında değişik yöntemler kullanılabilir. Uç uca ekleme metodu, paralel kenar metodu, bileşenlere ayırma, tablo oluşturma gibi değişik yöntemler var.
Uç uca ekleme metodu nedir? Bileşke vektör çizilirken arkadaşlar vektörlerin herhangi birinden başlayıp birinin bittiği yere diğerinin başlangıcı, diğerinin bittiği yere öbür vektörün başlangıcını çizerek sırayla böyle e, çiziyoruz. Sonra ilk başladığımız noktadan en son kullanılan vektörün bitiş noktasına doğru yapılan çizim nedir? Bileşke vektördür. Şimdi şekil üzerinde daha iyi göreceğiz. Mesela burada üç vektörümüz var. K L M vektörleri. K'dan başlayalım. Burada arkadaşlar toplama işlemi olduğu için toplamada sıra önemsiz. K'dan başlayalım. K'yı çizdik. Şuraya geldik. Ucuna hemen L'yi ekliyoruz bakın. K'nın bittiği yere L'yi taşıyabiliyorum. Vektörü istediğim yere taşıyabilirim. Sonra L'nin bittiği yere de M'yi taşıyorum. M bakın iki sola bir yukarı. Buradan da iki sola bir yukarı geldiğimde şuraya geleceğiz. M vektörü de bu gençler. Peki bu üç vektörün bileşkesi ne olacak? İlk başladığım noktadan son bitiş noktasına çizdiğim şu vektör bileşke vektördür. Yani buna biz R bileşke vektör diyoruz. Sağ bir birim yukarı iki birim olacak şekilde burada da göstermiş zaten. Burada e, hangi vektörden başladığımızın hiçbir önemi yok. Sonuç hep aynı çıkar. Uç uca eklendiğinde başladığı noktaya dönen vektörlerin bileşkesi sıfırdır gençler. Mesela buradan bir A vektörü alalım. Ucuna B vektörünü ekleyelim. Ekledik. Bunun ucuna C'yi ekledim. En son D'yi de eklediğimde başladığım yere döndüm diyelim. Bakın arkadaşlar ilk noktayla son nokta aynı. O zaman benim bileşke vektörüm nedir? Sıfırdır. Evet, örnek iki. İki boyutlu kartezyen koordinat sistemi ile üç boyutlu koordinat sisteminde A ve B vektörleri verilmiş. Bunların koordinatlarına bakalım. A vektörünün x bileşeni üç, y bileşeni eksi iki. Demek ki A üçe eksi ikidir, doğru. B vektörüne bakıyoruz. B vektörü arkadaşlar üç boyutlu koordinat sisteminde çizilmiş. B'nin x bileşeni bir, z bileşeni üç. Demek ki y'si yok. Yani B vektörünün x bileşeni bir, y'si yok, sıfır, z bileşeni üç diyebiliriz. Bu da doğru, bir, sıfır, üç. C vektörüne bakıyoruz şimdi. Burada da bakın C'nin y bileşeni var. Bir de e, z bileşeni var. O da nedir? C vektörünün e, x'i sıfır, y bileşeni üç, z bileşeni ne oldu bakın? iki oldu. sıfır, üç, iki olmalıydı. Burada sıfır, iki, üç demiş. Bu yanlış. Cevabımız bir ve iki Bursa.
Vektörlerde çıkarma işlemi. Arkadaşlar çıkarma da aslında bir toplamadır. Yani bir vektörün tersini diğerinin ucuna eklediğinizde o çıkarma işlemi şeklinde oluyor. Örneğin K vektörünü aldık. Biz burada K eksi L'ye bakalım. K eksi L vektörünü nasıl çizeceğiz? Başlangıç noktamı işaretledim. K'yı çizdim, buraya geldim. Eksi L dediği için L'ni, L'yi ne yapıyoruz? Ters çeviriyoruz, ucuna ekliyoruz. Bakın eksi L vektörü bu. Peki ilk noktadan son noktaya çizdiğim şu vektör ne oluyor? Bileşke vektör, yani K eksi L vektörü oluyor. L eksi K deseydi bu defa L'yi aynen alacaktık. Mesela şurada yapalım. L'yi aldık. K'nın tersini ucuna ekleyecektik. L eksi K ilk noktadan son noktaya çizdiğim şu vektörde L eksi K vektörü olacaktı. Örnek. Hangisi yanlış? K ile M'nin toplamı L midir bakalım arkadaşlar. K'yı hemen işaretledik. K'yı çizdik, buraya geldik. K artı M. Ucuna hemen M'yi ekliyorum bunun. Bakın iki köşegen gittim. Bu vektör ilk noktadan son noktaya olan şu bileşke vektör L gibi değil mi? Evet. Demek ki bu L'ye eşit. Sonra M artı P N midir? Hemen M'yi aldım. P bakın iki sola bir yukarı, iki sola bir yukarı şuraya geleceğim. M artı P'yi çizdim. E, bileşke ilk noktadan son noktaya şu. Bu da N kadar. Bu da doğru. Sonra M eksi N vektörüne bakalım. Şuraları bir temizleyelim arkadaşlar. İlk ikisi doğruydu. M eksi N vektörü. M'den başladık. Eksi N. N'nin tersini aldım, ucuna ekledim. Bakıyoruz bileşke ilk noktadan son noktaya şu. Bu P'nin eksili, e, eksili ama burada ne diyor? M eksi N'nin büyüklüğü, yani boyu K kadar. E bakıyoruz bu da iki birime bir birim. Bu da bir birime iki birim. Demek ki bunların boyları aynı. Mutlak değer boy demek. Bu da doğru. K eksi P'ye bakıyoruz şimdi. K'yı çizdik. Eksi P. Yani bir aşağı iki sağ. Bir aşağı iki sağ. Şuraya geleceğiz. P'nin tersini alıyorum bakın. İlk noktadan son noktaya çizdiğim şu vektör herhangi bir vektöre benziyor mu burada? Benzemiyor. Tabii bu K eksi P idi. Acaba bu L artı N mi aynı zamanda? Hemen L'yi çizdik. N'yi de ne yaptık? Şu şekilde çizdik. Bu ne oldu bakın? Bu oldu ilk noktadan son noktaya. Bunlar boy olarak aynı. Yani ikisi de üçe bir, üçe bir şeklinde bu iki bileşke. Ancak vektör olarak gösterdiği için bu yanlıştır arkadaşlar. Mutlak değerce gösterseydi sonuç doğru olacaktı.
Demek ki E seçeneği de doğru. Bunu da yaparsınız. Bunu size bırakıyorum. Devam edelim. Paralel kenar yöntemi arkadaşlar. Bu yöntemde bileşkesi bulunacak iki vektörün başlangıç noktaları birleştiriliyor. Yani ucuca eklemede birinin bittiği yere diğerinin başlangıcını ekliyorduk. Burada ikisinin başlangıç noktalarını çakıştıracağız. Ve bu e, çakıştırdığımız başlangıç noktalarından çizilen vektörlerin uç noktalarını paralel kenara tamamlayarak vektörün bileşkesini köşegen üzerinde olduğunu bulacağız. Yani köşegen burada bileşke vektör olacak. Bakalım. Mesela A vektörün bu, B vektörün bu. Ne yaptık? A vektörü ile B vektörünün başlangıç noktalarını çakıştırdık. Sonra paralel kenara tamamlıyoruz şöyle. Bakın aralarında alfa açısı var. Ve köşegen burada, bakın köşegen bileşke vektör oluyor. Yani A artı B vektörü oluyor. Burada bir de kosinüs teoremi var. Yani R'nin karesi bileşkenin karesi eşittir. A vektörünün karesi artı B'nin karesi artı iki A B çarpı aradaki açının kosinüsü diyebiliriz. Bu da kosinüs teoremi zaten burada yazmış. Arkadaşlar burada bakın bileşke vektörüm belli burada R. Eğer A vektörü B vektörünün büyüklüğüne eşitse alfa da beta'ya eşittir. Yani tam açı ortay yapar. A vektörü büyükse bileşke sola kayar bakın. Hangisi daha çok çekiyor? A daha çok çekiyor. O zaman çok çekene kayar. Demek ki buradaki e, alfa açısı küçülecek. Beta daha büyük olacak. Peki B daha çok çekiyorsa bileşke bu defa B'ye yaklaşacak. Beta daha küçük olacak diyoruz. Özel durumlara bakıyoruz. İki vektörün büyüklükleri arkadaşlar birbirine eşitse bununla ilgili bazı özel durumlar var. Örneğin iki vektör aynı yönlü ise aralarındaki açı sıfır derece ise bileşkeyi ikisinin toplamı şeklinde yazarız. Yani iki F. Peki aralarındaki açı eğer altmış derece ise bu defa bileşke vektör vektörlerden birinin kök üç katı. Aralarındaki açı doksan derece ise bileşke vektör bir vektörün kök iki katı. Aralarındaki açı yüz yirmi derece ise bileşke vektörlerden biri kadar ve yüz seksen derece ise bileşke sıfırdır. Buradan şu sonuca varabiliriz. Vektörler arasındaki açı arttıkça bileşke vektörün değeri azalır. Bakın sıfır derece iken iki idi. yüz seksene kadar artırdık. yüz seksende sıfıra düştü. Demek ki gitgide bileşke değeri azaldı. Örnek dört. Aynı düzlemdeki kuvvetlerden şekil birdeki kuvvetlerin bileşkesi R bir, şekil ikidekilerin R ikidir. R bir bölü R ikiyi soruyor bize.
Burada bakın aynı olan iki vektörü bulmaya çalışıyoruz. iki F'e iki F aralarında ne var? yüz yirmi derece. Demek ki tam açı ortaydan tekrar bileşken olacak. iki F kadar olacak. Herhangi birini alıyoruz. Ee, üç F ile iki F doğrusal olduğu için üç F'ten de iki F'i çıkardığımızda bu tarafa doğru bir F kalacak. Bakın birincinin bileşkesi F kadar. İkinciye bakıyoruz. Doğrusal olanlar var. Şuradaki F gidiyor. Burada iki F kadarı kalıyor. Yine iki F ile iki F aralarında yüz yirmi olduğu için yine iki F kadar olacak. Demek ki F'yi iki F'ye böldüğümde sonucum bir bölü iki olacaktır. Evet. Vektörlerin iki boyutlu kartezyen koordinat sisteminde bileşenlere ayırmaya bakalım şimdi. Arkadaşlar F vektörü var. F vektörünün yatay bileşeni bakın F X yere yatırıyoruz. Bir de Y eksenindeki bileşeni F Y şeklinde ikiye ayırabiliriz. Eğer bizim e, koordinat sistemimiz kartezyen koordinat şeklinde dik eksenlerde ise yine burada bir paralel kenar yapıyoruz bakın. F vektörü buysa Y eksenine paralel çiziyorum. Bu vektör F X bileşeni. Bir de X eksenine paralel çiziyorum. Bu da nedir? F vektörünün Y eksenindeki bileşeni oluyor. Evet, burada mesela F'in karesini de F X'in karesi büyüklük olarak artı F Y'nin karesi Pisagor bağıntısından taraf sinüs, hangi taraf kosinüs bir vektörü bileşenlere ayırırken onu şu şekilde bulabiliriz. Mesela burada F vektörüm var benim. F vektörünün Y eksenindeki bileşke, bileşeni yukarı doğru mavi olan, turuncu olan da X eksenindeki olsun. Örneğin burada ben sinüs beta'yı bulayım. Şurada da yazmış zaten. Sinüs beta neydi? Karşı bölü hipotenüs, yani F X bölü F. Buradan F X bileşenimiz F'in sinüsü olduğunu anlarız. Tamamen trigonometri. Kosinüs beta'ya bakalım. Bu da komşu bölü hipotenüs F Y bölü F. Buradan F Y F çarpı kosinüs beta olacaktır. Evet. Örnek beş. Bu vektörlerin, bu kuvvetlerin bileşkesi kaç Newton'dur diyor bize. Arkadaşlar önce F bire bakalım. F birin yatay ve düşey bileşenlerini alıyoruz. Yatay bileşeni bu. Düşey bileşeni şu olsun. Onun yatay bileşeni bakın komşu açı. Komşu açı her zaman kosinüstür. otuz yedi x eksenine komşu olduğu için x bileşeni ne olacak bunun? Ee, kosinüs olacak. Yani F X eşittir F çarpı F bir çarpı e, kosinüs otuz yedi.
Buradan F birimiz on. Kosinüs otuz yediyi vermiş sıfır virgül sekiz. on çarpı sıfır virgül sekizden sekiz Newton olur mu? Olur. Yani sola doğru sekiz. Demek ki yukarı doğru altı. altı, sekiz, onu oluşturuyoruz arkadaşlar. Aynı şeyi F iki için yapalım. F ikinin yatay bileşeni bakın beş çarpı kos elli üç. Bakın burada buraya komşu. Komşu açı kosinüs dedik. F X'e bakıyoruz. F iki çarpı kos elli üç. Buradan F ikimiz bizim beşti. Kosinüs elli üç. Bakıyoruz buradan sıfır virgül altı. beş çarpı sıfır virgül altıdan üç Newton olur mu? Olur. Demek ki Y bileşeni de dört olacak. Bakın bunları hemen kafadan yapmanız lazım. Yani üç, dört, beş üçgenini oluşturuyoruz. Şimdi burada yukarı çeken kuvvetlere bakıyorum. on, altı, dört daha on. Aşağı çeken beş. O zaman yukarı doğru beş kalır. Sola çeken sekiz, sağa çeken üç. Sola doğru da beş kalır. beş ile beşin bileşkesi arkadaşlar ne olur? beş kök iki kadar olacaktır. Cevabımız Ceyhan'dır. Tablo oluşturma yöntemi var bir de. Ona bakıyoruz. Burada da arkadaşlar F birin x'i kaç, y'si kaç? F ikinin x'i ne kadar, y'si ne kadar? Ona bakıyoruz. F bir. X bileşeni bakın üç birim değil mi? Bakın bir, iki, üç. Evet. Y bileşeni iki birim. F ikiye bakıyoruz. X bileşeni eksi bir, y'si üç. F üçün x'i eksi iki, y'si de yine eksi iki. Bileşke vektöre baktığımda bunların hepsini topluyoruz. Sıfıra şunları toplayalım. üç. Demek ki benim bileşke vektörüm x'i sıfır, y'si üç olan şöyle bir vektör olacaktır. Bakın aşağı doğru üç birimlik bir vektör. Hemen örneğimize bakıyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran e, noktasal cisme dört kuvvet etki ettiğinde dört kuvvetin bileşkesi sıfırmış. Cisme etki eden üç kuvvet verilmişse diyor dördüncü kuvvetin bileşenlerini bulunuz. Hemen tablo oluşturuyoruz. X, Y. Arkadaşlar F birin x'i bir, y'si üç. Hemen yazıyoruz bire üç. F ikinin x'i eksi iki, y'si eksi bir. F üçün x'i sıfır, y'si eksi iki. Ee, burada bileşke kuvvetin sıfır olduğunu söylüyor bize. Bakın bu üçünü bir topluyoruz. Buradan ne geldi? Eksi bir. Buradan ne geldi? sıfır. Ha, demek ki dördüncü kuvvet bunları sıfır yapan bir şey olmalı. Yani artı bire sıfır olmalı. Bakın F dördü bulduk. bire sıfır. Cevap Ceyhan'dır. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve e, like atmayı e, unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki derslerde görüşmek üzere.